Alper Taş'a soralım. Alper Bey, PKK'dan çok hızlı bir şekilde biz Öcalan'ın çağrısının gereğini yerine getireceğiz açıklaması geldi. Ama bir takım koşul olarak öne sürülebilecek hususlar vardı. Demirtaş'ın da az önceki beyanında ben biraz şunu anlıyorum. Yani Öcalan'ın metninde herhangi bir koşul yok. Koşulsuz bir silah bırakma var. Orada sadece Sırrı Süreyya Önder'in bir son not olarak toplantıda aktardığı ifadeden belli talepler çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla Demirtaş anladığım kadarıyla ya hani tamam da biz hiçbir şey elde edemediysek niye bu süreç böyle bu şekilde bitiyor diye düşünen, böyle hisseden Kürtlere ilişkin anladığım kadarıyla onların yerine kendisini koyarak bir şeyde bulunuyor. Bir politik tavsiyede bulunuyor. Yani siyasi mücadeleyi önemsemelisiniz ve bunu büyütmelisiniz diyor. Ne dersiniz?
Evet, şimdi Demirtaş'ın söylediğine gelmeden önce yani ben bir politik Partinin yöneticisi olduğum için sürece dair ne düşündüğümüzü kısaca ifade etmek isterim.
Buyurun.
Yani analiz yapacağız ama burada da bizim sol partinin bu sürece dair bakış açısını paylaşmamda fayda olduğu düşüncesindeyim. Gerçekten önemli, yani bu çağrı önemli. Çağrının önemi şuradan kaynaklanıyor. Kürt sorununu çatışmalı bir evreden çıkarmak, silahsız bir yolla çözme imkanlarının önünü açmak. Bu önemli çünkü biz bir siyasi çizgi olarak 90'lı yıllardan bu yana Kürt sorunun artık silahlı mücadele yol ve yöntemleriyle çözülemeyeceğini söyleyen bir hareketiz, partiyiz. Yani bunu çok öncesinde söyledik ve bu konuda Kürt siyasi hareketlerinde de çok büyük ağır eleştiriler aldık, onu söyleyeyim. Yani reformizmi, pasifizmi önerdiğimiz için. Bu konularda gelinen safhada meselenin buraya gelmesi, yani silahsız bir çözüm arayışı noktasında bir ortamın oluşması, silahsız bir yol arayışının ortaya çıkması aslında gecikmiş bir olay. Yani bunun çok önceden halledilmesi gerekiyordu. Gerçekten Kürt meselesinin silahlı mücadele yoluyla çözümü mümkün değil. Yani uzunca bir zamandan beri mümkün değil. Bunu görmemiz gerekiyordu. Bu konuda geç kaldık. Bunun da altını özellikle çizmek gerekiyor. Her iki nedenden dolayı da Kürt sorununun silahlı çözümü artık mümkün değildi. Birincisi, silahlı çözümde ısrar halklar arasında büyük tahribat, bir arada yaşamı tahrip ediyor. İnsanları daha da yoksullaştırıyor, bütün toplumu yoksullaştırıyor ve geri dönülmez yaralar açıyor, maddi manevi. Yani bu tarif edilemez acılar. İkinci boyutuyla Kürt hareketinin talepleri itibariyle de silahlı mücadelenin manası kalmadı.
Yani bağımsız devlet fikrinden vazgeçme, federasyon fikrinden vazgeçme. En son özellik, idari özellik deniyordu. Ondan da vazgeçildi. Kültüralist taleplerden de vazgeçildi. Yani bir silahlı mücadele çizgisi bu taleplerden vazgeçilerek zaten sürdürülemez. Doğal olarak yapılması gereken nedir? Siyasi mücadele yolunun önünü açmaktır. Demokratik mücadelenin önünü açmaktır. Barışçıl, kitlesel bir halk örgütlülüğüyle bu sürece müdahil olmaktır. Şimdi geldiğimiz evrede bunun ortaya çıkma imkanlarının doğması önemlidir. Bu çağrı da önemlidir. Bu yönüyle çok önemlidir. Ayrıca ya biz bu memleketin solu, sosyalistleri, toplumsal muhalefet güçleri olarak yaptığımız her eylemde, her çağrıda, her talepte önümüze bölücülük, PKK'cilik, şuculuk, buculuk, şiddetseverlik, teröristlik, hep bunlarla gölgelenen bir toplumsal muhalefet olgusu vardı. Doğal olarak sorunun silahsız bir biçimde ele alınması bu gölgeyi de bütünüyle ortadan kaldıracak. Onu da görmemiz gerekiyor. Bir imkan yaratacak. Ve esasen etnik meselenin ötesinde, kimlik meselesinin ötesinde toplumsal, sınıfsal taleplerin ortaya çıkması, sınıfsal taleplerin konuşulması, Türküyle, Kürtüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle toplumsal muhalefet kesimlerinin, emekçi halk kesimlerinin acil yaşamsal ihtiyaçlarının ortaya konulması açısından da ve düzenin teşhiri açısından da oldukça anlamlı bir yol açabilecek bir pozisyondur sorunun silahsız, şiddetsiz çözüm yolunun ortaya çıkışı. Ama sürecin daha başındayız tabii. Yani bu sürecin gerçekten böyle bir noktaya evrilip evrilmeyeceği konusunda tereddütlü olmak gerekiyor. Niye? Çünkü bundan önce bu süreç yaşanmadı değil, yaşandı. Mesela PKK yeni feshedilmedi. PKK daha önce de feshedildi. Yani ilk kez feshedilmiyor PKK. Yani doğal olarak aynı süreçlerin yaşanmaması oldukça önemli. Bunun üzerine
Onu hatırlatmak lazım. 99'da Öcalan'ın çağrısıyla feshettiler. 2003 ya da 4'te yeniden o arada KADEK diye bir yapı vardı.
Evet.
Sonra kuruldu yani.
92'de ateşkes var keza.
99'da sınır dışına çekildiler. 2002'de PKK feshedildi. Ama 2004'te yeniden silahlı çatışma dönemi ve yeniden kuruldu. O arada bir KADEK diye örgütlenme dediğin doğrudur. O sonra KCK'ye evrildi. KADEK kısa bir zaman süreci içerisinde kullanılan bir kavram oldu. Yani bir kapsayıcı şemsiye oldu, öyle söyleyelim. Sonra KCK olgusu üzerinden bir siyaset inşa edildi. Bunlar zamanımız olursa konuşuruz. Bunların aslında manası da var, anlamı da var. Yani Kürt siyasi hareketinin evrilmesi açısından. Çünkü KCK ile beraber demokratik konfederalizm, demokratik ulus, demokratik özellik ve benzeri bütünüyle federasyon ve Bağımsız devlet olgusundan farklı seçenekler gündeme geldi. Yani KCK basitçe bir şey değişikliği değildi. Yani bir örgüt ismi değişikliği değil.
Yani bir organizasyon değişikliği değildi sadece.
Değildi. Onun altında bir felsefe ya veya bir politika değişikliği yatıyordu. Öyle söylemek gerekiyor. Öyle bakmak gerekiyor. Şimdi burada bizim açımızdan bir sorun yok. Yani çok iyi. Yani barış. Ama gerçekten buna nasıl ulaşacağız? Bu barış bir demokrat bir barış olacak mı önce? Çünkü yani burada Erdoğan'ın bugünkü açıklamaları, yani şimdi tamam şehit ailelerinin iftarında konuşmuş, o psikolojiyle konuşmuş filan diyebiliriz ama böyle tehdit diliyle bu süreç olmaz. Yani Kürtlere tehdit, ana muhalefet partisine, liderine tehdit. Yani hukuk devletinde tehdit olur mu arkadaş ya? Bu nedir ya, herkesi tehdit ederek yol alınabilir mi? Barış inşa edilebilir mi? Demokrasi inşa edilebilir mi? Şimdi biz sol parti olarak yani gördüğümüz noktada evet, barışçıl bir çözüm imkanına evet, ama bunun bir demokrasi getireceğine, AKP-MHP rejimiyle beraber silahsızlanma artı demokratik bir Türkiye tablosunu çıkacağına dair bir yaklaşım içerisinde değiliz. Yani bunu net olarak görüyoruz. Yani bu AKP iktidarının 22 yıllık pratikleri, mesela başkanlık sistemi kaldığı müddetçe, başkanlık rejimi kaldığı müddetçe ülkede bir demokrasi olmaz. Şimdi burada şöyle bir topluma yanılgı verilmesin. Aa ne güzel ülke demokratikleşiyor. Bak silahlar susuyor ki nasıl susacak? O konuda da bazı sıkıntılar olduğu buradan ortaya çıkıyor. Öyle kolay bir şey değil. Yani devlete göre PKK silahları gömecek. Bu o kadar basit bir mesele değil. Sen dağda yıllarca yaşamışsın. Bütün ömrün dağda geçmiş. Silahı göm ne yapacak? Yani ne edecek o yani? Yani silahlı olan insan ne yapacak? Silahı gömüp yani sen ne öneriyorsun ona? O konularda herhangi bir şey yok. Yani belki metne geçirilmedi.
Belki var da biz bilmiyoruz.
Ve ama evet belki var da biz bilmiyoruz. Ama bakın Gökmen arkadaş diyorum sana, bey demek hoşuma gitmiyor.
Hiç sıkıntı yok.
Gökmen arkadaşım, şimdi burada esasen Kürt sorununun varlığı ve demokratik bir çözüm yoluyla çözümünden daha çok iktidar bir terör var. Bu terörü ortadan kaldıracağız. Bunu da silahsızlanmayla veya silahların teslimiyle ortadan kaldıracağız gibi yaklaşıma sahip bir iktidar var. Ve benim burada gördüğüm tablo şu. Burada bir takım görüşmeler olmuş. Bu yeni bir olay da değil. Bu esasen bir yılı bulan, bunu Özgür Özel de ifade etti herhalde, o da bir yerlerden istihbarat alıyor. Bu bir yıldır süren bir mesele. Burada müzakere mevzularının Kürt sorununun demokratik çözümüne ilişkin olmadığını, yani bu Öcalan'ın metninde de var. Esas Öcalan orada demokrasi demiş geçmiş. Yani kültüralist talepler ki çok yumuşak talepler. Yani ondan bile vazgeçilmiş gözüküyor. Burada meselenin sürdürülen müzakerenin esas boyutlarının silahlı güçlerin silahlarının teslimi, içerideki insanların durumu, Öcalan'ın durumu, umut hakkı ve benzeri konularda olduğunu, Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt sorununun demokratik çözümüne ilişkin bir yaklaşım ve zihniyetin iktidar tarafından ciddiye ve bir yaklaşım olarak düşünülmediği, ciddi bir yaklaşım olarak düşünülmediği, başkanlık rejiminin takip edilmesi, başkanlık rejiminin takip edilmesi, İsrail-ABD eksenli Orta Doğu'da yeniden şekillenen düzene Türk-Kürt ittifakı, tarihsel ittifakından vurgu yaparak yeniden bu tarihsel ittifakın bölgede bir Türk-Kürt ittifakı olarak yenilenmesi, güncellenmesi ki bunun arkasında bir emperyal vizyon var. Bunun altını çizelim. Yani bunu söyleyelim. Bunları söyleyelim ki yarın başımıza gelecek olanlar konusunda da tartışırken bunları söyleyerek tartışmış olalım. Ve arka planında da bu sürecin bir anayasa ve bir başkanlık rejimi noktasında o rejime asla dokunmadan ve Erdoğan'ın aslında ölünceye kadar öyle diyor zaten. Elbette bırakacağız diyor ama fani dünyadan göçünceye, Yani sürecek olan bir siyaset düzlemine doğru bu sürecin kaydırılması, hizmet ettirilmesi, bu sürecin araçsallaştırılması, istismar edilmesi olgusunu da göz ardı ederek siyaset konuşamayız.
Emri hak vaki olduğunda bırakacağız diyor.
Yani şöyle noktalayan bütün bu konularda Türkiye muhalefet güçleri, Türkiye demokrasi güçleri, AKP, MHP rejiminin temsil ettiği bu siyasal rejimin yenilmesi hedefini muğlaklaştıran, bunu yumuşatan, bunu bir kenara koyan yaklaşımlardan kesinlikle uzak durmalı. Çünkü bu iktidar ve bu rejimle meselelerin gerçek boyutuyla çözümünün söz konusu olmayacağını bilmemiz ve birleşik bir muhalefeti geliştirmemiz gerekiyor.
Peki.
Ama bütün bu söylediklerim elbette ki sorunun silahsız, şiddetsiz bir biçimde bir noktaya evrilmesine karşı gelme anlamına asla gelmemelidir.
Peki.
Diyorum, noktalıyorum.
Tamam. Yine
Genel tablo şu, yani Kürtlerin Demokratik taleplerini, kimlik, kültür taleplerini görmeme, reddetme. Hani Kürtler bir ulus gerçekliğine sahip bir topluluk. Ya ben bir Türk olarak söylüyorum. Ve bunu söylemem gerekliliğini düşünüyorum artık yani. Yani bütün uluslar, ulusal kimliğe sahip olan kesimlerin her birinin devleti olmuş. Dünya Savaşları, Birinci Dünya Savaşı sonrası. Kelimenin gerçek anlamında devleti olmayan ve ulus niteliğine sahip en büyük kesimi Kürtler oluşturuyor Orta Doğu'da. Şimdi bu Kürtler 21 Dünyada.
Hatta dünyada.
Filistinler ayrı bir mevzu. Ya şimdi bu Kürtler 21. yüzyılda ya ulus devlet istemiyor. Ya ben şimdi bir Türk olarak konuşuyorum. Ya şimdi bizim Türklerin ulus devlet kurma hakkı var da ki kurduk, iyi de kurduk. Yani onu Cumhuriyet filan. Keşke onu daha Kürtlerle beraber bu sorunlara yol açmayan demokratik bir tarzda geliştirebilseydik de bu Kürt sorunu da olmasaydı. Gerçekten onu da çözebilseydik başlangıçta. Ya bu Kürtlerin 21. yüzyılda aynı statüde yaşamaları insani midir yani, vicdani midir? Yani benim buna biraz kafam takılıyor yani doğrusunu söylemek gerekirse. Ya şimdi orada Rojava'da bir topluluk oluşturmuşlar. Suriye devletinin içerisinde bak Suriye devletini de bölelim demiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni devletini de bölelim demiyorlar yani Kürtler. Kürtlerin talepleri gerçekten çok zayıf talepler. Yani parçalamayacak, bölmeyecek talepler. Şimdi PJAK orada İran'da duruyor. Ne yaptığı belli değil. Yarın PJAK'ın İran'ın istikrarsızlaştırılması için kullanılmayacağının da garantisi yok. O orada duruyor. Kimse onu sormuyor zaten. PJAK ne olacak? Ne olursa olsun. Yani önemli değil PJAK. Gel Irak Kürdistan'ına. Orada zaten Kürt Federal Devleti var. Şimdi ben Barzani'yi tasvip etmiyorum. Amerikan çizgisinde biri. Benim emperyalizmle problemim var. Ayrı bir tartışma. Ama orada Kürt Federal, Kürdistan Federal Bölgesi oldu. Ne oldu yani? Ne oldu yani? Şimdi sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından kırmızı çizgiydi. Orada bir Kürt Federal Devleti'nin kurulması kuruldu. Şimdi en kanka ikisi. Türkiye'nin bölgede en fazla dost olduğu lider Barzani'nin çizgisi. Şimdi Suriye'de bir iç savaş yaşanmış. Suriye'de Kürtlerin bir kimlik hakkı yok. Kimliksizleştirilmişler. Bir iç savaş çıkmış. IŞİD saldırısı olmuş. Kürtler orada kendisini korumuş. Orada bir bölgeye dayanmış. Orada Rojava diye bir topluluk oluşturmuş. Sadece Kürtler yok orada. Ezidiler var, işte Ermeniler var, Türkmenler var. Bir yapı oluşturmuşlar. Şimdi biz niye Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yani orada yapıyı dağıtacaksınız? Hayır.
Dağıtacaksınız, yok şöyle yaparız, yok böyle yaparız noktasında bir siyasetin taşıyıcısı oluyoruz ya. Onlar Suriye devleti, rejim değişti, rejimle otursunlar, konuşsunlar, anlaşsınlar. Ama o Kürtler de eskisi bir kimliksiz Suriye'de yaşayamaz ki ya, bu onlara hak değil ki. Şimdi Kürtler meselesi orada ve Kürtler kendi taleplerini orada geriye çekerken orada bir de baktık ki Dürziler orada İsrail şeyiyle özellik ilan ediyor. Orada da öyle bir paradoks var. Yani şunu söylemek istiyorum. Kürtlerin 21. yüzyılda, yani biz şimdi Türkiye'de o kadar insan öldü, ölmeseydi canımız yandı. PKK'nın çizgisi yanlıştı. Bütünüyle biz bunları söyledik. Ben Türkiye sosyalistleri olarak bir partim olarak söyledim bunu. Neydi o Hendek Savaşları ya? Neydi, onun savunulacak bir tarafı var mıydı? Her açıdan savunulacak bir tarafı var mıydı? Ama şimdi bu kadar hayattan sonra hiçbir şey olmasın. Kürtlerin demokratik hakları olmasın. Kürtler yerel yönetimlerde seçilsinler, kayyum etsinler. Ana dil eğitimi olmasın. Kürtlere bir şey olmasın mı arkadaş ya? Hep bize, hep bize, hep bize. Böyle bir hayat var mı? Böyle bir insanlık var mı?
Bir televizyon kanalında bu perşembe hani bütün kanalları yayınladı ya İmralı'nın metnini İstanbul'da işte o otelde yapılan toplantıda. Önce Ahmet Türk metnin Kürtçesini okudu. O Kürtçe metin okunurken yayını şey yapmayan, vermeyen, yayına ses vermeyen bir kanal bile oldu. Mesela bu da ilginç bir şey. Yani
Ya işte bak ne kadar şeyiz, tahammülsüzüz ya. Biz Kürtler bizim yurttaşlarımıza beraber yaşayalım, dillerini geliştirsinler, kültürlerini geliştirsinler, seçtikleri kendilerini yönetsin. Yani yerel yönetim manasında yerel yönetimlere yetki verilsin, demokratik kılınsın. Onlara, sadece onlara değil. Bakın, Türkiye'nin demokratikleştirilmesi meselesinin içerisinde Kürtlerin demokratikleştirilmesi ve demokratik sorunlarının çözümü. Yoksa Kürtler ayrı, Türkler ayrı bir şey değil. Çünkü mesele Türklerin de demokratik kazanımları. Yani şöyle bir şey olamaz yani Türklere demokrasi, Kürtlere faşizm veya Kürtlere demokrasi, Türklere faşizm diye bir şey olmaz.
Peki.
Demokratik bir Türkiye yaratmamız lazım. Demokratik bir Türkiye'nin bir parçası da Kürtlerin demokratik standartlarını ve haklarını yükseltmektir. Biz bunların hiçbirini görmüyoruz. Aman bak orada Mazlum Abdi öyle dedi. Şimdi Mazlum Abdi öyle dedi ama şimdi orada çözülemeyen bir mesele var kardeşim. Dürziler orada özellik ilan etmiş. HTŞ Ulusal Diyalog Kongresi topluyor. Onları çağırmıyor. Şimdi ne olacak? Yani Türkiye buna Suriye'nin demokratik birliği içerisinde niye eskiden çok kullanırlardı hamilik? Hadi yapsın orada hamilik, desin ki Kürtleri de siyasal sürecin bir parçası kılın. Onlar da kimlik, kültür talepleriyle yeni Suriye'nin bir parçası olsunlar. Niye onların küçük bir demokratik ve bölmeyen, aslında parçalamayan, ulusal sınırları dağıtmayan Çizgisine de tahammül edilemiyor.
Peki.
Bu da ayrı bir tartışma konusu ve benim de rahatsız olduğum bir şey.
Peki isterseniz
Tutuklama olayı <coughs> gerçekten çok vahim. Yani basit bir mesele değil. Sabah neler, yani sabah diyorum, akşam nelerle başladık. Türkiye'nin nereye gideceğine dair bu küçük bir çarpıcı bir olay. Yani ya iki tane holding çalışanının arasındaki yazışmadan devlete ne kardeşim ya? Devlet niye karışıyor buna? Ya bu bir dincilik. Yani biz laik devletten dinci bir devlete doğru geçtiğimizin somut bir göstergesi. Bu çok açık bir biçimde mahalle baskısı. Mahalle baskısı değişti. Eskiden İslamcılar <coughs> laik bir mahalle baskısından söz ediyordu. Şimdi tam tersine laiklere dönük bir mahalle baskısı var. Bir de eskiden yeşil sermaye boykot ediliyordu. <laughs> Şimdi herhalde laik sermaye boykot ediliyor. Böyle de garip bir iklime girdik. Durumumuz çok ciddi. Gerçekten laikliği savunmak gerekiyor. Herkes için laiklik önemli. Bunun da altını çizelim ve biz de Sol Parti olarak ve bütün demokrasi güçleri olarak 4 Mart'ta mutlaka Çağlayan Adliyesi'nde Suat Toktaş'ı almaya gidelim. Bu bizim demokrasi görevimiz. Orada olacağımızı da ifade etmek isterim.